Kanka öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Fatih.
Keyifler nasıl?
İyidir vallahi.
Kanka öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Keyifler nasıl? Nasılsın?
İyi çok şükür sen.
Allah'a şükür ben de iyiyim. Keyifler nasıl?
İyi Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Allah'a şükür ben de iyiyim. Hemen kendini tanıtır mısın kanalımıza?
Adım Yunus Emre, soyadım Demirel. 21 yaşındayım. Sakarya Üniversitesi Muhasebe Bölümü okuyorum.
Ben Ayberk Bartınlıoğlu. Sakarya'da yaşıyorum. <laughs> Sakarya Üniversitesi'nde okuyorum. Uygulamalı bilimlerde, mağaza yönetim bölümünde. Yaşım 19.
Adım Yasin, soyadım Kırcı. 19 yaşındayım. Sakarya Üniversitesi'nde Muhasebe Vergi Uygulamaları bölümünü okuyorum.
Adım Osman Nuri, soyadım Tokat. Sakarya Üniversitesi'nde okuyorum. Muhasebe bölümünde ilk sınıf öğrencisiyim. Yaşım 20.
Kanka bugünkü videomuzun konusu spor salonlarında yaşanmış komik ve garip olayların ve kazaların tepkisi olacak. Kısa bir videomuz var. Onu izleyip hemen tepkini alacağız.
Olur geçelim.
Tamam. Kulaklık takalım.
Ja. Allah'ına kavuştu gibi.
Ya senin daha önce böyle bir şey başına geldi mi?
Ya benim gelmedi. Gelemezdi zaten. O kadar ağırlığı ben kaldıramam. O kadar profesyonel bir sporcu değilim zaten. Yani şimdi kaldıramayacağın dalganın altına girmeyeceksin. Bu işler böyle.
Evet abi bu videodaki yani adamı yapmaya çalıştığı nedir? Yani ve ne oluyor? Görüşleri ne?
Kanka adam işi biliyor büyük ihtimalle ama çok fazla ağır girdiği için gözleri kararıyor ve kendini yerde buluyor en son.
Yani peki
Sıkıntılı biraz bu işler.
Yapmaması gereken, kaldırmaması gereken ağırlıkları kaldırıyor yani. Gösteriş yapmak için yapıyor.
abi çok geçirdi.
Ja.
Kötü bir şey ya.
Bu senin daha önce hiç başına geldi mi?
Benim başıma gelmedi hiç.
Nei, jo. Ja.
Amına koyayım. Oğlum videonun sesi çok fazla. Senin sesin azıcık geliyor ama. <laughs> Biliyorum bu aradaki sesle sonradan ayıktım Fatih konuşuyor.
Böyle başıma böyle bir dedim ya.
Oğlum sesi çok az geliyor.
Bu senin daha önce hiç başına geldi mi spor salonundayken?
Benim başıma daha önce gelmedi. Bir kere buna benzer gelmişti ama bir şey olmamıştı yani. Etraftan birileri gelmişti, hemen almıştı.
Hemen kontrol altına alındı diyorsun yani.
Aynen.
O zaman diğer videoya geçelim.
Geç. Ya bu soytarıdır bile. Başka bir şey değil.
<laughs> Aynen öyle. <laughs> Sen daha önce böyle bir şey yaptın mı?
Böyle bir şey kimse yapmaz. Bu videodaki adam da yapmaz normal hayatta. Bu kurgu. Instagram'da izlenmek için böyle videolar çekiyorlar.
<laughs> Troll yani.
Arkadaki adamlar da onun tanıdığıdır büyük ihtimalle.
Aynen, aynen.
Ya normal bir başka birisi olsa kafasına bench demirle vurur.
Ya arkasındaki adam şimdi buna demirle vursa yeridir, anladın mı? Yani şahsen ben olsam belki vururum yani.
Bu videodaki abimiz sence ne yapmaya çalışıyor? Yani bir troll mü yoksa spor mu?
Ya amaç kendine bir video çekmiş. Fail ediyor Instagram'da falan. Dikkat çekmeye çalışma
Ya sporla alakası yok yani.
yok yani, sporla bir alakası da olamaz zaten. Kendini dikkatleri üzerine çekiyor. Ama yanlış yani, arkadaki adam tutup vursa yeridir yani. Oradaki adam spor yapıyor mesela. Onun yaptığı hareketlere bak şimdi.
Aynen.
Bu trolü ne yapıyor? Kendini Hulk zannediyor herhalde. Basıyor basıyor. Bir şey olduğunu zannediyor. Kasılıyor yani. Hocalara danışmadan yapmasınlar.
Abi bu nedir ya? Bunu hiç daha önce gördün mü böyle bir şey?
Daha önce gördüm bu videoyu zaten.
Yani bu troll mü sence yoksa gerçek mi?
Bu büyük ihtimal troll ya zaten. Böyle Instagram'da keşfetlerde falan çıkıyor.
Yani gerçeklikle alakası yok.
Yok ya. Etrafındaki adamlara şey yapmak için. Komik video tarzı bir şeyler.
Hemen diğer video geçelim.
<laughs> Geçelim.
Abi öncelikle böyle bir spor tarzı var mı yani? Bunu ne yapmaya çalışıyor orada?
Ya vallahi ne diyeyim. Çok saçma bir şey ya.
Yani öyle bir hareket tarzı var mı senin bildiğin kadarıyla?
Benim bildiğim yok öyle bir hareket tarzı da. Kadınlar genelde o pozisyonu yapmaya çalışıyor ama bu çok fazla şey yapmış.
Abartmış diyorsun. Abi burada abimizin yapmaya çalıştığı nedir? Yani niye öyle kendini kasmış?
Ya bench press yapmaya çalışıyor ama beli biraz fazla kaldırmış.
Yani hareket öyle bir taktik var mı? Öyle bir yöntem var mı?
Öyle bir taktik var aslında ama o biraz fazla kaldırmış. Ya normalde zaten belin böyle yukarıda olması lazım.
He.
Ama o işi
Bu nasıl bir spor tekniği? Böyle bir şey var mı?
Ya şahsen ben görmedim öyle bir spor tekniği.
Muhtemelen de görmem. Çünkü bu teknik değil yani. Bence bir teknik olamaz. Yapamıyor. O sırada belini kastırıyor yapmak için. Destek oluyor herhalde sırtından. O amaçtan yapmış. O yani başka bir şey diyemem.
Peki sen daha önce böyle bir hareket gördün mü yapan?
Ya görmedim de şimdi illaki spor yaparken mesela kaldıramadığın zaman böyle belin yukarı kalkıyor yani. Daha destekli kaldırabilmen için ama o kadar da değil yani. Onun da beli ne belmiş yani anlamadım. Lastik gibi beli var arkadaşım.
Aynen.
Allah Allah.
Bench press yapmaya çalışıyor ama kendini çok geri atıyor. Yanlış yapıyor yani. Belini sakatlayabilir. Ağırlıklar zaten fazla geliyor herhalde. Yapmaması gereken şey.
Spordan sonra kaslar uyuştuğu için böyle bir görüntü oluşuyor. Daha önce hiç başına geldi mi peki bu?
Başıma geldi ya daha önce spor yaparken, spor yaptığım zaman.
Yani spordan sonra şınav çekilemiyor mu?
Ya, antrenmanı çok verimli yaptıysan çekemezsin ya.
Abi sen daha önce spordan sonra şınav çekmeye çalıştığında böyle bir şeyle karşılaştın mı?
Spordan sonra şınav çekmeye çalıştık. Antrenmanı gerçekten verimli yaparsan eğer zaten şınav çekemezsin. Ya tabii biz çekemeyiz. Profesyonel insanlar çeker. Bunlar sıkıntı yok da. Bu arkadaş şınav pozisyonu da alamamış. <laughs>
<laughs> Garip bir şey yapıyor yani.
Yani garip bir şey evet. Yapacak bir şey yok.
Şimdi spor yaparken de zeminle nasıl ilişkiye girilir adlı videoyu izledik galiba.
<laughs> Aynen.
Yorumum o yani. Bence o yani. Ya denedik. Ama ben yapamadım yani. Çünkü verimli bir antrenman yaptığın zaman kolların falan uyuşuyor böyle. Oraya değişik bir şey oluyor. Eğildiğin zaman direkt düşüyorsun yani de. Çeken ustalar vardır illaki.
Mühim gelmedi. Ben yapmıyorum yani. Verim aldığım spordan dolayı yapmıyorum. O alamamış herhalde. <laughs> Devamını getirememiş. Evet, tamamen yanlış yapıyor yani.
Kanka şu anki videoda adam burada squat yapmaya çalışıyor ama bayağı ağır giriyor. Sonra işte yine başına bir şey geliyor.
Egosunu tatmin etmeye çalışıyor.
Aynen öyle.
Burada bacağına mı bir şey oldu?
Yok o bar direkt omuzdan düşüyor işte.
Yani kaldıramayacağın ağırlığın altına girmeyeceksin yani. Zaten yanında partneri falan da yok.
Ha, aynen.
Çok büyük ağırlığa girmiş.
Yani peki bu kadar ağır girmek doğru mu?
O kadar ağır girmek, girebiliyorsan girersin, kendine güveniyorsan. Ama yanında bir partner, bir hoca olması daha iyi olur. Yani böyle ağırlıklarla girmek sıkıntılı biraz. Kim olursa olsun.
Yani orada adam kaç kilo girmeye çalışıyor? Ne yapmaya çalışıyor orada? Squat yapmaya çalışıyor bildiğim kadarıyla.
Yani squat yapmaya çalışıyor ama vukuat işliyor dedi. 200 kilo üzeri herhalde. Gördüğüm kadarıyla. Yapamıyordu yani.
Şimdiki videomuzda burada partnersiz bir şekilde bench yapmaya çalışıyor. Yani ağır bir bench yapmaya çalışıyor. Ve tabii fail oluyor. Bunu izleyelim mi? Sporda partnerin yokken böyle bir şey yapman doğru mu?
Ya ağırlığı ona göre seçeceksin. Böyle kaldıramayacağın ağırlığı zaten bilirsin yani. Bilmiyorsan zaten salonda böyle egolu egolu dolanıyordur yani.
Aynen. Yani spor salonlarında çok görmüşsündür.
Aynen.
Hani böyle herkes kaldıramayacağı ağırlığı seçiyor. Onu girmeye çalışıyor. Kanka şimdi ağır bir bench girerken partnersiz girmek doğru mu? Yani böyle bir
Tabii ki yanlış.
İlla yanında birisi olması gerekiyor mu?
İlla ki olması gerekiyor. Partnersiz yapması yanlış. İlk başta yukarı kaldırmaya çalışıyor, demire koymaya çalışıyor ama kaldıramıyor. Gücü kalmamış demek ki o kadar. Ya da çok ağır girmiş. Ama ondan sonra iyi kurtarıyor yani bu teknik işe yarıyor. Bench press'te. Ben de yaşadım bunu. O şekilde yere atabiliyor yani. Kendini kurtarıyor.
Bence doğum anı.
<laughs> Kanka böyle ağır bir bench yaparken yani partnersiz yapmak doğru mu?
Ya kendine güveniyorsan, kaldıracağına inanıyorsan yapabilirsin de. Ya yanlış. Yani o kadar kuvvetin varsa ya da kendine güveniyorsan aslında yaparsın da. Yine de fazla ağırlık fazla ağırlıktır yani. Tehlikeli.
Yapmak doğru değil diyorsun yani.
Ya ben yapmam. Tehlikeli yani. Ne olur ne olmaz.
Takayım mı kulaklığı?
Tak kan kulaklık, tak kulaklık.
İzin verir misin?
<laughs> Oğlum video 3 saniye var.
<laughs> Ya oğlum kısacık video.
<laughs> Diyecek bir şey kalmıyor.
<laughs> Doğum gün plakalar düştü.
<laughs>
Normal benim gördüğüm kadarıyla kelepçe takmamış. Yani o kadar ağır giriyorsa kelepçeyi takması lazım. Ağır girmese de takması lazım. Takmamış. Normal yani öyle bir şey şu an.
Ya ufak bir denge kaybında hemen düşüyor hepsi.
Aynen öyle.
Kanka orada kaç kilo girmiş o?
Ya vallahi ne bileyim. Çok <laughs> 200'ün üstünde öyle duruyordu yani.
Peki sen şu ana kadar en fazla kaç girdin?
Squat mı?
Aynen.
Squat 110 falan gibi.
O barın sığmadığı kadar ağırlık takmış. Kaldıramamış, düşürmeye başlamış yani.
Buradaki abimiz de makinenin gazabına uğruyor. Kendini bir hatası yok.
Ben bunu daha önce izlemiştim.
Tamam, hemen izleyelim yine de.
Orada yapıyor, makine kaldırmıyor. Çekince kopartıyor.
Abi sen daha önce böyle bir şey başına geldi mi? Yani makinenin
Böyle bir şey başıma gelmedi. Allah da kimsenin başına getirmesin, vermesin yani. Adamın yaptığı bir şey yok burada. Yanlış yaptığı bir şey yok.
yani çok aşırı germeye karşı falan mesela kopma ihtimali.
Ağırlığı da kaldırabiliyor. Ya oradaki kablo o kadar ağırlığa dayanamamış. Ya daha sağlam yapılabilirdi yani.
Kanka bu sence herkesin başına gelebilecek bir olay mı?
Ya kolay kolay gelmez. Yani düzgün yaptığın sürece. Yani videoda da gördüğümüz gibi olan makine oldu yani. Bu hikayenin yananı makine. O kadar yani.
Ya adam hareket doğru yapıyor.
Ya hareket aslında doğru da şimdi sürekli çekiyor falan herhalde makine biraz adi mi diyeyim, çenç mi artık? O oluyor herhalde, adamda zorlayınca ağırlık çok çünkü. Olan makine oldu yani. Adama da oldu işte de o kadar olur yani.
Kanka burada ne yapmaya çalışıyor peki bu abimiz?
Ya bu adam hareketi falan doğru yapıyor. Zaten ağırlığı da kaldırmış. Bayağı kaldırıyor ağırlık.
Ama orada ip kopuyor herhalde.
Aynı salondaki makine büyük ihtimal.
Evet.
Ne oldu lan?
<laughs> Kameraya vurdu mu?
Deprem olur.
<laughs> Tamam. O zaman son iki videomuz. Geçelim hemen.
Oğlum aslında bak bu video var ya, gülme yarışması cidden bak ya. <laughs>
Gülersin ama
Gülmeme çalışma yapacak amına koyayım.
Abi bu adam yapmaya çalıştığı nedir? Yani bu bir spor mu?
Ya hayatımda hiç görmedim, ilk defa görüyorum. <laughs> Şu an burada. Hani şey olur, Luna Parklarda böyle lastikler olur ya, fırlatır.
<laughs> Aynen.
O aklıma geldi. Ama adam kırmış yani kafayı.
Ya bu bir taktik de değil, spor da değil.
Değil.
Tamam.
Hiçbir şey değil o, hiçbir şeye benzetemiyorum.
Abi bu nedir ya? Böyle bir şey var mı?
Adamın lastiklerle imtihanını gördük. <laughs> Ah makine hakkını vermiş hareketin. Artık lastikler bayağı bir adamı bağırtmış yani. Destekli.
Gözlerim yaşardı ama.
Kanka bu nedir?
<laughs> Ne oluyor ya?
<laughs> Ne yapıyor burada?
<laughs> Kafayı yemiş bu adam.
<laughs> Yani sence amacı ne olabilir orada? Tahmini olarak yani.
Ya bu adam Instagram'a video için falan herhalde yapmışlar. Kafayı yemiş adam yani.
Ya sporla alakası yok diyorsun.
Yani aynen.
Tamam.
Göründüğü gibi.
Tamam o zaman son videomuz. Bunu da izleyelim. Bu da hareketi bilmeden yapmaya çalışıyor. Direkt oturmuş yani. Onun dramı.
<laughs>
Hocalara danışıp da başlasınlar, böyle hareketleri görmek istemiyorlardı yani. <laughs>
Makinenin altına girdi ama. Şarkıcı makine kalkıyor tam olduğu kadar.
Kanka sen daha önce böyle bir görüntü gördün mü spor salonunda?
Ya bu kadarını görmedim ama buna yakınları gördüm yani.
<laughs> Burada abi hareket nasıl yapılıyor, doğru mu? <laughs>
Yani eğer ki amacı makineyle ilişkiye girmekse doğru. Beceriyor bir şeyleri. Ama yani normalde öyle değil benim bildiğim. <laughs> Çünkü değişik bir şey.
Abi böyle spor yapanlara için bir tavsiyen var mı?
Ya böyle spor yapacaklarsa hiç yapmasınlar daha iyi. Ya da bir hocaya falan başvurmaları lazım. Kendilerini geliştirmek amaçlı yapmaya çalıştıkları bu işe, spora daha dikkat etmeleri lazım. Ya yoksa hayatı boyunca ona kalıcı bir iz bırakabilir yani.
Aynen, çok doğru.
Uzun süreli bir sakatlık yaşayabilir.
Biraz video izlesinler. Bilinçlenip öyle gelsinler.
Mı?
Ya bir tavsiyem, siz spor salonuna gelmeyin. Böyle görüntüleri gördükçe zaten çok insan uyuz oluyor yani. Sinirleniyor.
Bence antrenörle çalışsınlar. Fazla da güvenmesinler yani.
Yani direkt gelmesinler mi yoksa öğrenip mi gelsinler?
Ya zaten bir şey yapmadığın bir şey öğrenemezsin bir yerden. Yani en iyisi antrenörle çalışıp öğrenmek yani.
Doğrusunu öğrenmek.
Yani doğrusunu öğrenmek. Yoksa böyle kendilerine güldürürler yani.
Mal.
Mal olurlar o kadar.
<laughs> Mal.
Başka bir şey diyemem.
Yani diyoruz ki ya doğru spor yapsınlar veya hiç yapmasınlar daha iyi.
Şunu da ekleyelim, biz profesyonel değiliz. Orada geldik, videoları izledik. Kendimizce fikirlerimizi söyledik, paylaştık.
Kanka videonun sonuna geldik. Katıldığın için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ve genel olarak kanalı ve videoları beğeniyor musun?
Beğeniyorum. Başarılarının da devamını diliyorum.
Genel olarak kanalımızı ve videolarımızı beğeniyor musun?
Beğeniyorum, severek takip ediyorum. <laughs> Güzel videolar ve içerikler üretiyor. Üretmeye de devam edecek inşallah.
Buradan şey abone olmayı falan unutmayın.
<laughs> Abone olup beğenmeyi unutmayın yani.
Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İyi günler diliyorum.
Teşekkürler.